Ama biraz detaylandırmaya da ihtiyaç olabilir. Bir, yani bu tür bölgesel konularda söz sahibi olabilecek küresel aktörlerin çoğunda bir seçim hazırlığı var. Bence asıl Suriye'nin sıkıntılarından birisi bu. Sadece Amerika'da değil.
Esed'in elini rahatlatan şeylerden bir tanesi bu.
Evet, Esad'ın elini rahatlatan şeylerden birisi küresel güçlerin kendi iç gündemleriyle çok fazla meşgul olmaları. Bu Çin için de geçerli, bu Amerika için de geçerli, Fransa için de geçerli olan bir şey. Rusya daha yeni kurtuldu böyle bir şeyden. Yani dolayısıyla öyle umduğumuz motivasyonu ne ABD'de ne Fransa'da, Libya'da en fazla ön plana çıkan güçtü Fransa. Ne de belki Çin ve benzeri ülkelerde görmememizin nedenlerinden birisi bu seçim gündemi. İkincisi bu Mısır'ın, Tunus'un, Libya'nın içine yerleştiği o bölgesel çıkarlar denklemiyle Suriye'nin pozisyonu birbiriyle kıyaslanamaz. Suriye doğrudan bu sorunun çözümü bağlamında kendi ulusal çıkarını Esad'ın varlığına endeksleyen bölge ülkeleriyle beraber anlamlandırılabilecek bir yer. Yani mesela Mısır'da kendi ulusal çıkarını Mübarek'in varlığına endeksleyen belki sadece İsrail'den bahsedebilirdik. Tunus'ta hakeza böyle komşu ülkelerde ne Körfez ülkeleri ne diğer kıta Afrika'sının ülkeleri ne Arap Sahrası'nın ülkeleri içerisinde böyle bir çıkar özdeşliği oluşmuyordu. Ama şimdi İran doğrudan kendi ulusal çıkarını şeyin varlığına hasrediyor, Esad'ın varlığına hasrediyor ve İran'ın bu kadar güçlü bir vurgu yapması dolayısıyla Lübnan ve Irak'ta kendi ulusal çıkarlarını biraz Esad'ın kurduğu bu statükonun devam etmesinde görüyorlar. Dolayısıyla hani sadece küresel aktörlerle değil aynı zamanda bölgesel aktörlerle de Suriye bağlamında Esad'ın kurduğu bir şey var, bir avantaj var. Bu avantaj var olduğu müddetçe de bu motivasyon iki aktörden geliyor çoklukla. Bir, işte Suudi Arabistan ve Katar'ın başını çektiği Körfez ülkelerinden geliyor. Arap Birliği içerisinde yüksek bir motivasyonla Esad'ın gidişi için bir kampanya yürütüyorlar. Bir de
Ki onlar da İran'ı geriletmek için yapıyorlar bunu yani.
evet, İran'ı geriletmek için. İkincisi de Türkiye'nin yüksek motivasyonu var. Bu iki güç bir araya geldiği zaman da Arap Birliği dışında çok fazla bir nasıl diyelim bir uluslararası örgütün böyle çok ciddi bir şekilde gündemine aldığı bir soruna dönüşmüyor Suriye krizi.